Gel, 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 gel. Bekle, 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 bekle. Bak sen o kapıdan girdin, oraya geçemezsin. Bekle. Yok, kantin kapalı, arada çıkamayacak. Para işleniyor.
Allah bütün öğrencilerimize hayırlısıyla sınavlarını atlatmayı nasip etsin. Hepsine başarılar diliyorum. Bakalım, çalıştılar. Evde oldukları sürece sürekli çalıştı benim oğlum. Ama diğerlerini bilemeyeceğim. Hepsine başarılar diliyorum. Çok iyi buluyorum. Çünkü sosyal mesafe gerekli. Herkesin uymalarını istiyoruz. Özellikle maskesiz çıkmamalarını tercih ediyoruz. Sonuçta hepimizin sağlığı önemli.
Ee, heyecanlıyım biraz. Hmm, Biraz gerilme vardı dün akşam, şu an yok. Hmm, Başarılar herkese. Hmm, Bence iyi olmuş çünkü çok kalabalık olurdu o zaman. Giriş, gidiş gelişlerde. Böyle yani.
Aslında baştan beri rahattım. Yani L G S bir şey olmaz diye. Ama yani mesela dün akşam da rahattım ama bugün çok gerginim. Moral bozukluğu sınavda çok kötü diyorlar. Yani bozmamaya çalışıyorum. Heyecanlıyım. <laughs>
Peki e, koronavirüs döneminde sınava nasıl hazırlandın?
Ee, yani pek dışarı çıktığımız olmadı. Amcam e, amcam ne dedi, bize yardım etti. E, abim askerde olduğu için onun odasına ben girdim. Onun odasında çalışıyorum yani. Milli Eğitim'in sorularını falan indiriyor. Öyle çalışıyoruz.
Evde kendi imkanlarına çalıştın yani.
Yani evet.
Başarılar.
Sağ olun. Herkese.
İzmir Gaziantep.
Ben iki saat kısası.
Dün akşam yatmadan önce bunu düşündüm. Sosyal mesafe kuralına dikkat ederek sadece öğrencilerimiz iki girişten girecekler. Sevgili gençler, İlk önce ellerinizi dezenfekte ediyorsunuz. Tekli poşetlerde tek kullanımlık maskeleriniz var. Almak isteyen alabilir. Okulun içinde sınava gireceğiniz sıraya kadar sosyal mesafe kuralına dikkat ediyorsunuz. Öğrenciler sınava girdikten ve okul bahçesine girdikten sonra on iki elliye kadar hiçbir şekilde dışarı çıkamayacaklar. Herhangi bir temasları olmayacak. Şimdi sırayla yavaş yavaş alabiliriz. Suların üzerindeki jelatinleri söküyorsunuz. Reklam jelatin. Geçebilirsin. Elini yıka, maske. Çocukların yanında su, kalem, kalem tıraş, silgi, diş.
Geç, geç canım benim. Bekle, bekle canım benim, bekle. Tamam. Dezenfektan sıkacağım. Maske almak istiyorsan alabilirsin. Gel. Evet, çok yaklaşmayalım. Sınav dokuz otuzda. Vaktimiz var.
Hocam peçete verebilir miyiz çocuğa?
Çık.
Tamam mı her şey? Biliyorsun her şeyi değil mi? Geç.
Sayın veliler, kalabalık yapmayalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim.